Gençler merhabalar. Üveys Hoca Derece Sorular serisinde yeni bir soruyla birlikteyiz. Sorular dediğim gibi henüz yeni ve taze sorular arkadaşlar. Hatalar olabilir. Varsa yorum kısımlarında lütfen yazın. Evet, şimdi sorumuzu bir okuyalım. Şekildeki dik koordinat düzleminde verilen y eşittir 2 üzeri x eğrisi apsisi 2 olan A noktasının sağındaki kısmı saat yönünde 90 derece döndürülerek fonksiyonun dönen parçasının yeni denklemi gx oluyor. Buna göre g7 kaçtır diyoruz arkadaşlar. Şimdi adım adım gidelim arkadaşlar. Bundan önceki soruyu mutlaka izleyin. Orada size iki farklı çözüm yöntemi öğrettim. Burada da üçüncü bir çözüm yöntemiyle sorulara, analitiğe, döndürme sorularına bakışınızı değiştireceğim şekilde bakın üçüncü bir yolla soruyu çözeceğim. Şimdi soruyu adım adım gidelim arkadaşlar. Hemen ben tekrar bir koordinat düzlemi çizmek istiyorum. Evet, şöyle 2 üzeri x fonksiyonumuz var ve apsisi 2 ise arkadaşlar hemen bu noktada x yerine 2 koyarsanız y'sinin 4 olduğunu görürsünüz. Ve 2'ye 4 noktası etrafında biz bunu arkadaşlar A noktası etrafında şöyle şu siyahla çizdiğim, bakın koyu bir şekilde çizdiğim 2'den büyük olan kısmını şöyle saat yönünde 90 derece döndürdüğümüzde bu fonksiyonun denklemini yazmak istiyorum. Şimdi zaten şu fonksiyon şu haliyle x ve y arasında y eşittir 2 üzeri x gibi bir ilişki var. Aslında bunun üstündeki bir temsili nokta x'e y olsun arkadaşlar. Biz x'e y noktasını nereden döndüreceğiz? 2,4'ün etrafında döndüreceğiz. Aslında biz şunu biliyoruz. Bir x virgül y noktası arkadaşlar eğer orijin etrafında döndürülüyorsa 90 derece ve saat yönünde yeni koordinatlarımız y'ye eksi x olur. Yani biz A noktasını orijin yaparsak olay bitecek gibi. O yüzden bu A noktasını orijin yapmak için arkadaşlar ne yapacağız? Bakın 2 sola 4 aşağı ineceğiz ve sanki orijin etrafında döndürmüşüz gibi işlem yapacağız. En son bulduğumuz fonksiyonu tekrar 2 sağa 4 yukarı çekersem eski haline getirmiş oluyorum. Yani bu durumda arkadaşlar bizim X eksi 2, y eksi 4, yani x'ten 2, y'den 4 çıkartırsak A noktası orijine gelir ve bu K noktasını da orijin etrafında döndürmüş olacağız. Bunu döndürdüğümüzde ne yapıyorduk? Y ile x'i yer değiştiriyoruz ve x'i işaret değiştiriyoruz. Yani y eksi 4'ü başa alıyorum. X eksi 2'yi bakın y yerine yazıp önüne eksiyi koyuyorum. İşte bu benim yeni koordinatlarım. Ama ben biliyorum ki ben orijin etrafında döndürmedim. Nerede döndürdüm? A noktası etrafında. Olayı başa sarıyorum. Tekrar 2 sağa 4 yukarı çıkıyorum. Y eksi 4'e 2 ekledim. Eksi x eksi 2'ye de arkadaşlar 4 ekledim. Bu durumda burası ne yaptı? Y eksi 2 yaptı. Şurası da 6 eksi x yaptı arkadaşlar. İşte bizim yeni koordinatlarımız, yani x üssü ve y üssü şeklinde gösterirsek şu haldedir. Yani x üssü dediğimiz y eksi 2'dir arkadaşlar. Y üssü dediğimiz yeni koordinatımız 6 eksi x'tir. Peki y neydi arkadaşlar? Y 2 üzeri x'ti. O zaman 2 üzeri x eksi 2'dir diyebiliriz. Şimdi bu x üssü ve y üssünü birbiri cinsinden yazabilmek için şu aşağıdaki denklemde x'i çekip yukarıda yerine yazarsak, yani x dediğimiz 6 eksi y üssü olur. Şimdi x gördüğümüz yere bunu yazacağım. 2 üzeri 6 eksi y üssü eksi 2 virgül arkadaşlar y üssü dersek bu olay artık istediğimiz hale gelecek. Bakın burası x üssü, burası da y üssü arkadaşlar. Şimdi ben neyi istedim? 7 değerini, yani G'de x yerine 7 yaz diyorum. <clears throat> X yerine 7 değil 6'yı sormamız gerekecek. Şurayı 6 yapalım arkadaşlar. Şöyle 6 yaparsak olay bitecek. Bakın şurada x üssünün 6 olmasını istiyoruz. Çünkü yeni fonksiyonumuz şu halde 2 üzeri 6 eksi y eksi 2'ye y tarzında. Yani bu bizim x değerimiz, burası bizim y değerimiz. Ben ne demişim?
G6 bu bizim arkadaşlar y dediğimiz gx fonksiyonu şu halde. Yani buradaki x değerini 6 yapacağız. 2 üzeri 6 eksi y eksi 2'yi 6'ya eşitledim. 2 üzeri 6 eksi y 8 oldu. Y'ye 3 verirsek 6 eksi 3'ten sağlayacaktır. Yani x'e 6 verirsek fonksiyonumuz 3 oluyor. Bu durumda G6'nın arkadaşlar şöyle G6'nın 3 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, burada dönüşümleri önemli olan nasıl yaptığım arkadaşlar. Dediğim gibi soruyu henüz yeni yazdım. 7'yi değil 6'yı soracağız. Bu kadar. Umarım faydalı, güzel bir bakış açısı olmuştur. Böyle derece sorularını arkadaşlar beğeniyorsanız like atmayı unutmayın diyorum. WhatsApp kanalımıza mutlaka katılın. Her video açıklamasında linki var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.